Kahramanmaraş'ta iki yüz üçüncü saatin inanılmazları arasında olan, depremde yerle bir olan yedi katlı Aktaş Apartmanı'nın en dibinden sağ çıkmayı başaran Hidayet ve Muharrem Polat çifti oldu. Türkiye'nin on ilinde yıkıma sebep olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık Kahramanmaraş depremlerinin ardından başlatılan arama kurtarma çalışmalarının iki yüz üçüncü saati geride bırakıldı. Bursa'dan Kahramanmaraş'taki arama kurtarma çalışmalarına katılan Bakut ekibi, Gürsu arama kurtarma ekipleriyle birlikte bugüne kadar kırk vatandaşın cansız bedeninin çıkarıldığı Karaman Mahallesi'ndeki yedi katlı Aktaş Apartmanı'nda çalışma yaptıkları sırada kapıcı dairesinin de altında bulunan bodrum kattan ses aldı. Çalışmalarını hızlandıran Bakut ekipleri beş kişilik aileden iki kişinin hayatta olduğunu belirledi. Enkazın neredeyse en dip noktasına inen ekipler Hidayet Polat isimli kadınla eşi olduğu öğrenilen Muharrem Polat'ı iki yüz üç saat sonra canlı olarak çıkarmayı başardı. Aile fertlerinden diğer üç kişinin ise hayatlarını kaybettikleri belirtildi. iki yüz üç saatlik karanlığın ardından arama kurtarma ekipleri tarafından güneşe çıkarılan karı koca şükredip arama kurtarma ekiplerine sarılarak gözyaşı döktü.
Şimdi seni yavaşça geri yatıracağım, tamam mı? Gel. Diğer hasta için ben geriye doğru çek.